Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum falınıza ve bakalım fincanınıza sıçradı fincanınız. Bu demektir ki niyet ettiğiniz dileğiniz gerçekleşecek. Çünkü sevineceksiniz ama içinize çok atmışsınız. Yığmışsınız da yığmışsınız. O kadar çok yığmışsınız ki içinizde bu sıkıntılarınızı biriktirip biriktirip bayağı bir üzülüyorsunuz. Ve sıkıntılar içerisindesiniz ama endişelenmeyin. Bakın buraya. Ay hanenize doğacak. M harfli herhangi bir yerinde M harfi olan bir insanın çok iyiliğini göreceksiniz. Güzel bir gelişme olacak ve ondan dolayı sıkıntılarınızın bir kısmını en azından yok edeceksiniz. Ferah kavuşacaksınız. Çünkü çok kafanıza takmışsınız, çok endişelenmişsiniz, çok sıkılmışsınız. Ama bu sıkıntılarınızı tek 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 yok edeceksiniz. Ve çok da güzel ilerleyeceksiniz açıkçası. Çünkü güneşin yansımaları üzerinize geliyor. O kadar iyi niyetlisiniz ki, o kadar iyi niyetlisiniz. Çevrenizdeki şeytani şeyleri görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz çünkü herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Ama dikkat edin. Özellikle 3 kişi görüyorum. Bunlar size zarar vermiş. Vermeye de devam edecekler. Siz mesafenizi korumasanız eğer. Ama aklınız şöyle söyleyeyim. Artık o insanların kötü niyetini anlayacaksınız. Çünkü aldığınız darbelerden dolayı anlayacaksınız ve ona göre temkinli davranıp ona göre de mesafenizi koruyacaksınız ve zararı neresinden dönerseniz kâr sizin için ve döneceksiniz. Bakın ondan sonra gidiyor. Her şey gidiyor. Sıkıntılar gidiyor. Umutsuzluklar gidiyor. Korkularınızı yok ediyorsunuz ve bu sıkıntılardan dolayı rahatsızlıklar oluşmuş sizde. Ufak sağlık problemleri çekiyorsunuz ama bunları da atacaksınız üstünüzden ve çok rahata geçeceksiniz. O kadar çok düşük yıldızınız var ki göze de geliyorsunuz. Hemen kapıyorsunuz enerjileri. Ama artık bunlar çıkıyor. Artık derin bir nefes alıp çok da güzel güçlenip de adım atacaksınız her şeye. Yeni bir gelişme var. İş konusunda yeni bir gelişmeniz olacak. Bu gelişme de sizi manevi sıkıntıdan, maddi sıkıntıdan kurtaracak.
Ve kurtulacaksınız artık. Çünkü her şey üst üste gelmiş, bıkıntı oluşmuş sizde. Ümitsizlik oluşmuş. Sanki böyle daha yeter artık. Sıkıntılar çektim, yeter artık bu şekilde maruz kalıyorum diye düşüneceksiniz ama tam böyle ümidinizi kesmişken çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Ve cıvıl cıvıl olacaksınız eskisi gibi. Çünkü resmi bir kurumdan güzel bir haberiniz var. Sizi rahatlatacak. İş konusunda güzel bir adımınız var. Rahatlayacaksınız. Gelişmeler olacak. Maddi yöndeki sıkıntılarınızı bir şekilde en azından hepsini olmasa da parça parça sıkıntılarınızı yok edeceksiniz. Yılanı baş tacı yapmışsınız. Esmer, orta boylu. Buna çok dikkat edin. Çok fazla değer vermişsiniz bu kişiye ama o kişi yılan. Dikkat edin ona. Bu aileden de olabilir, kan bağınız da olabilir. Yalnız bunu söyleyeyim. Çünkü yakın duruyor. Siz dikkatli olduktan sonra hiçbir şey olmayacak size. Çünkü kalbiniz o kadar temiz ki güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz artık. Artık hayatınıza yeni bir dönem, yeni bir kişi girecek. Yeni bir surat çıkmış, bebek suratı. Çok da güzel olacak, hayırlı olacak, bereketli olacak. Böyle bir gelişme olacak. Ve siz de kalben rahatlıyorsunuz ve feraha çıkacaksınız. O kadar ki tertemiz pırıl pırıl oluyorsunuz. Çünkü zamanla zamanla atıyorsunuz her şeyi üstünüzden ve feraha kavuşacaksınız. U harfi kim varsa herhangi bir yerinde U harfi var. Bu kişiden iki vade sonra çok güzel bir para mı artık maddi yönden yükselmeler görünüyor. Onun vesilesiyle onun yüzü hürmetine güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Bu işle ilgisi olsa gerek. Çünkü maddi yönden rahatlamalar görünüyor ve sıkıntılarınızı yok etme görünüyor. O yüzden de hiç endişelenmeyin. İki vade sonra da bir kişinin sıkıntılı haberini alacaksınız. Onun harfi çıkmamış. Ama bu kişi kimse iki vade sonra sıkıntı alacaksınız ya, sıkıntılı haber. O kişi zaten yılanmış. O yüzden hiç üzülmeyin, hiç de dert etmeyin. Yani yaptığı şeylerden, yaptığı şeyi bulmuş. Öyle diyelim. Çünkü yılanın kafası bir çukura girmiş gözüküyor. O yüzden hiç endişelenmeyin. Kısa bir yola güzel bir görüşme yapacaksınız bir kişiyle karşılıklı. Çok güzel geçecek ve çok da mutlu olacaksınız. İsmin içerisinde de M harfi kim varsa bununla ilgili cıvıl cıvıl güzel bir şeyler olacak. Sanki de kutlayacaksınız da böyle bir kutlama gibi ailecek ya da sevdiğin insanlarla birlikte güzel bir kalabalığa katılıyorsunuz ve çok da neşeleneceksiniz. Hem güç alacaksın hem de maddi hem de manevi. Yükseleceksin.
Sıkıntıları da yok edeceksin. Çünkü çok yoğunlukta olacaksın. Hiç boş vaktin kalmayacak. Çok yoğun çalışıyorsun. Çok mücadelecisin ve başarılı olacaksın hayatında. Bu yoğunluğun bir şekilde mükafatını göreceksin ve rahat edeceksin görünüyor. Özellikle çok duygusalsın. Gözyaşın var. Bir rahatsızlanmayla ilgili gözyaşı gözüküyor. Bakın. Şöyle yapayım. Bakın gözyaşı akıyor. Rahatsızlığı biraz ciddi. Rahatsızlık diyorum artık ama çok karanlık çıkmış. Ciddi gözyaşı var ve üzülüyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, hanenin içerisinde bir kişi çok üzülecek bu olaya. Bu rahatsızlanmaya. Çünkü çok ciddi ve ağır bir rahatsızlanma gibi görünüyor. Sanki böyle kurtuluşu yokmuş gibi gözüküyor. Böyle bir rahatsızlanma var ve üzüntü var, gözyaşı var. Ama hanenin hepsi değil. Hanenin bir kısmı etkilenecek ve sıkıntılar yaşanacak gözüküyor. Onun dışında tertemiz pırıl pırıl her şey. Sadece şu rahatsızlıkla ilgili, hastayla ilgili problem var, sıkıntı var, gözyaşı var gözüküyor. Onun dışında da tertemiz dallanmış, budaklanmış adımlarınız var, yenilikler var. Bu yenilikler de sizi çok rahatlatacak ve ferahlatacak gözüküyor. Özellikle ismin içerisinde İ harfi kim varsa bununla ilgili sıkıntılı bir haber alacaksınız. Hem sinirleniyorsunuz hem kızıyorsunuz, bu neyse. Ama geçecek, böyle bir anda bir parlama gibi, bir anda bir gelişme gibi olacak. Ve sıkılıyorsunuz. Onun dışında da tertemize geçip ferahlayacaksınız. Ve para gözüküyor size. 4 vade sonra güzel bir para gelecek. Ve bu para sanki bölüşülecek 3 kişiye. 3 kişi bölüşecek ve rahat edeceksiniz. Maddi yöndeki sıkıntınız bir şekilde yok olacak. O yüzden de çok fazla sıkılıp çok fazla endişelenmeyin. Güzel ve mutlu günler sizi bekliyor gözüküyor. Ve 2 tane niyet tutmuşsunuz. Bir tane niyetiniz gerçek olacak. Hem de çabuk olacak. Öteki niyetinizin önünde engel var. O engel kalkarsa gerçekleşecek, kalkmazsa da sıkıntı yaşayacaksınız onunla ilgili. Ama bir tane dileğiniz çok güzel gerçekleşiyor ve bunun huzurlu mutluluğunu yaşayacaksınız. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek umuduyla size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Bütün dilekleriniz gerçek olsun ve mutlu olun diye. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.